Nasıl dediydi Madam Olga? Önce eteğini açacağım, sonra bacağını atacağım. Böyle miydi kız? Neyse. Ne diyordum efendicazıma söyleyeyim. Beni bu eve evladı maneviyatlık diye aldılar. Bir çocuğu bir de şamamayı gezdiriyorum. İşim o kadar. Şamama bizim evin köpeği canım. Şu gayfemi içeyim de soğumasın. Oh! Vallahi medeniyet varmış burada be. Önceden olsa ayaklarımı aydan aya yıkardım. Hem de çoraplarımı bilen çıkarmadan. Oldu olacak ikisi beraber yıkansın diye. Şimdi her gün banyo yapıyorum. Her Allah'ın günü yıkanan deri de pek yumuşak oluyormuş meğer. Amonyak kokusuna öyle bir alışmışım ki. Üf! Buranın temiz havası ilkin ciğerlerime dokandı. Filiz'in babası Bülent Bey, illetli fakir. Karısı da evden kaçmış. Bu da böyle sönmüş, fenere dönmüş yazık. İhya Bey doktorlara ne paralar harcamış ama nafile. Melankolik diyorlar. Hmm, düşman başına. Hani birinci perdede çişini bile unutan bunak profesör vardı ya. He, deli doktoruymuş meğer o. Bizim küçük beye de o bakıyor. İkide bir evde. Benim kılık kıyafetime karışıyor. Yok saçını şöyle tara, yok gözünü böyle boya. Hah, deli mi ne? İhya Bey, bu bu adam. Tuttuğu altın olsun neme lazım. Beni de kızı gibi sever. Sen bizim evin maskotusun kız diyor bana. Öyle. İhya Bey çok iyi adamdır vallahi de billahi de. Madam Olga'ya tembihat geçmiş. Bana oturup kalkmasını, konuşmasını öğretsin diye. Kim bilir, iyi birilerini bulurlarsa eğer, everecekler beni sevabına. Eh, ben de medeniyet görmüş, alımlı bir kadınım ne de olsa. Dünyada hayır sahapları daha ölmedi. Madam galiba. Sen misin madamcığım? Buyur.